Uzun bir aradan sonra beraberiz. Kaç gün oldu? otuz kırk gün oldu galiba.
Saymadım. Gayet mutlu günlerdi.
Bugün bir sürpriz yapıp aniden Kocaeli'ye geldim. Kim? Evet, bu son video. Ayrılık zamanı geldi. Düşüncelerini alabilir miyim?
Güzel. Saçım nasıl lan? Ufak bir reklam arası.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor.
Ben doğal boylaştım. Şimdi tekrardan. Sonra sizin ebenizin amına koyarım. Şaka yapmıyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyor.
Tamam, şaka yapmıyorum. Adil bir dövüş olsun. Tamam mı? Ellerinizi gösterin. Avuçlar, avuçlar.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda, ayak izi kalmadan gidiyor.
Göktuğ, şunu yakala, şişeyi kaçırdık.
Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde, yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır.